Belediye Başkanımız Profesör Doktor Alim Işık'ın göreve geldiğinden bu yana her yaştan hemşehrimiz için
Türkiye'nin örnek aldığı birçok hizmetlerimiz açısından birçok belediyemizin gerçekten gıpta ettiği bir çalışma programıyla şehrimizi adeta yeniden imar ediyoruz. Bunu laf olsun diye söylemiyorum. Yaptığımız projeler, kazandırdığımız hizmetler, devletin resmi rakamları ve resmi değerlendirmelerinde Kütahya Belediyesi'nin örnek belediye olması ve örnek alınması gereken bir kurum olduğunu gösteriyor. Sadece mali yapımızdaki dört yıllık düzelmeyi sizlerle paylaşmak isterim. Göreve geldiğimizde yıllık gelirimizin kayıtlı iki buçuk katı bir borcu devraldık. Üç yılda bunları ödedik. Bu arada şehrimizin altyapısını adeta yeniden inşa ettik. Yağmur suyu hatlarından kanalizasyon hatlarına, içme suyuna birçok yenilemeyi ve eklemeyi yaptık. Bugün şükürler olsun dördüncü yılımızın bütçesinde devraldığımız bütçeyi yaklaşık on katına çıkardık. Borcu da bütçemizin onda birine düşürdük. İki buçuk çarpı on dediğiniz zaman yirmi beş kat dört yılda kendi mali yapısını düzelten ve ayakları üzerinde durabilecek hale gelen bir kamu kurumuna dönüştürdük belediyemizi. Emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımı ayrı ayrı tebrik ediyorum. Kolay olmadı. Şu anda Türkiye'nin bazı konularda, özellikle akıllı şehir uygulamaları konusunda bizimle birlikte aynı statüde olan elli bir il belediyesi arasında birinci, seksen bir belediye arasında da üçüncü durumda bir belediye yükseldik. Kolay olmadı bunlar. Vatandaşımıza verilen hizmetin hem kaliteli hem de hızlı bir şekilde yerine getirilmesi için bunlara ihtiyacı vardı Kütahya'mızın. Şu anda kırkın üzerinde akıllı şehir uygulamasını son dört yılda şehrine kazandıran bir belediyenin başkanı ve çalışanı olmanın haklı onurunu ve gururunu yaşadığımızda ifade etmek isterim. Özellikle muhtarlarımızın talepleri doğrultusunda mahallelerimizin ihtiyaç duyduğu birçok hizmetin öncelikli olarak o mahalleye kazandırılmasında mahalle sakinlerimiz de dahil olmak üzere sizler çok çalıştınız, bizi çok çalıştırdınız. Sizlerden de Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Muhtarlarımız olmasa, vatandaşımız olmasa biz de başkaları gibi rahat rahat vakit geçirirdik. Bizi uyutmadığınız için size teşekkür ediyorum. Bir daha uyutmayın. Dönemimizin sonuna kadar da eksik kalanların tamamını inşallah mahallelerimize kazandıralım.
yüz otuz proje taahhüdünde bulunduk. Şu anda iki yüz onuncu projemizi şehrimize kazandırmış olduk. Hedefimiz ikiye katlamak. İnşallah dönem sonunda, beş yıl sonunda iki yüz altmış farklı projeyi taahhüdünün iki katını şehrine kazandıran bir belediye olarak tarihe not düşüreceğiz. Hedefimiz bu. Bir kez daha katılımınız için teşekkür ediyorum.